Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Burası İzmir Ödemiş. Ben Fethi Kuşçu. Bu çiftlik dedemden babama, babamdan bana aile işletmesi. Dedem zamanında ufak bir işletmeydik. İşletmeymişiz daha doğrusu. 10-15 tane hayvanla başlamış bulunmakta. Daha sonrasında babam çiftliği, sürüyü büyüterek şu an 250-300 civarı hayvanımız var. Bu işi akademik olarak ve teknolojik olarak sistemli bir şekilde yapmak için ilerleterek çiftliğimizi büyütmeyi düşünüyorum. Daha düzenli, daha sistematik bir çiftlik yapmak için planlarımız var. Bundan önce, veterinerlik okumaya gitmeden önce kendi işletmemizin veteriner hekimiyle görüştüm. Ve zaten en büyük destekçim babamdı. Babamla da fikir alışverişi çok yaptık. Ve çevremizdeki büyük çiftliklerin sahipleriyle görüştüm. Ve bu meslekte çok tecrübesi, 40 yıla yakın tecrübesi olan meslektaşlarımla görüştüm. Yeni mezun olan veteriner hekimlerle de görüştüm. Hepsinden bir pay biçip en sonunda doğru yol seçtiğime karar verdim. Burada çiftlikte en büyük karşılaştığımız zorluklar yardımcı olarak yanımızda çalışabilecek eleman sıkıntısı çektik. Diğer yönden kendim veteriner hekim olduğu için koruyucu hekimlik ve sağlık alanında zorluk çekmedik. Sadece biraz ilaç maliyetleri vardı. Onlar bizi zorladı. Ama en büyük zorluk çalışan yardımcı sıkıntısı. Şu an bir sağlı inek fiyatı 100.000 TL ile 140.000 TL arasında değişiyor. Yani zaten çiftliğin yapı malzemeleri çok pahalı. Yani bir 15-20 milyon arasında miktar para gider. Zaten sadece hayvanları zaten 10 hayvan 1 milyon yapıyor. Bu hayvanlar hepsi ithal, damızlık, Holstein. İçlerinde birkaç tane Danimarka kırmızımız da var. Onlar da süt yağını çoğaltması için sürüye dahil ettik. Holstein seçmemizin sebebi süt olarak en iyi ırk Holstein inek cinsi. Hepsini de Estonya ve Danimarka'dan ithal ettik. Kendim gidip seçip geldim. Kendim de aynı zamanda damızlık ithal hayvan ticareti yapıyorum. Bunları seçerken de döl verimlerine, pedigrilerine, verim kayıtlarına hepsini inceleyip kendim tek tek titizlikle seçtim. Birçok teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyoruz. Öncelikle temizlik olarak sıyırıcı sistem, gübre sıyırıcı mevcut çiftliğimizde. Hayvanların 2 saatte bir günlük altları temiz olacak şekilde sıyırıcı çalışıyor. Aynı zamanda 8x2 16'lı sağmanemiz mevcut. Otomatik kendi sağıyor. Bunun yanında yem karmamız mevcut. Hayvanlara işçi kolaylığı sağlıyor, iş kolaylığı. Eşit bir şekilde karıp hayvan başına düşen miktarı ona göre ayarlamamızı sağlıyor. Bunun yanında buzağlara mama robotumuz var. Robot anne görevi görüp ne kadar içeceğimizden ziyade bir buzağının günlük payını eşit bir şekilde bölerek anne görevi görüp emzirmesini sağlıyor.
Sabah kalktığımda ilk önce buzağlarla başlıyorum güne. Buzağların bakımı. Robot olduğu için sistemden, bilgisayardan kontrollerini sağlıyorum. İçen içmeyen buzağların herhangi bir genel muayenelerini yapıyorum. İshal var mı veya bir rahatsızlığı var mı, ateş var mı diye. Ondan sonra sağılır bölüme geçiyorum. Sağılır bölümde hayvanların genel hareketlerini kontrol ediyorum. Geviş sayılarını almalarını, yeme olan isteklerini. Ondan sonra genel olarak yapılacak olan doğum sonrası antibiyotiklerimiz var. Onları gerçekleştiriyorum. Bunun yanında yemler, ekstra yemler veriliyor. Yeni doğanlara ve buzağlara, sütten ayrılan buzağlara. Onların kontrolünü sağlıyorum. Bu şekilde. Genel kontrol benim yaptığım. Hayvancılıktan yani şöyle, bu işi koruyucu hekimlik olarak, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, birinci meslek, ilk iş olarak hayvancılık yapıyorsanız kazanırsınız. Ama ek olarak, ikinci bir iş olarak, hobi olarak hayvancılık yapanlar genelde kazanç sağlayamıyorlar. Çünkü ilgilenmedikleri için. Biz bu işin başında durduğumuz için, kendim de burada yaşıyorum. Her türlü kontrollerini, her aşamasını bildiğimiz için şu an elde ettiğimiz kârı sağlıyoruz. Elde ettiğimiz sütten süt desteği, yetiştirdiğimiz buzağlardan buzağı desteği olmak üzere ve ektiğimiz mısırdan mısır desteği olmak üzere devlet bize gereken desteği sağlıyor. Burada çok fazla çalışan personelimiz olduğu için bir iş istihdamı sağlıyoruz. Aynı zamanda gerek bizim atıklarımız, biyogaz, gübre, hayvan gübreleri biyogaz tesislerine gönderiyoruz. Ve bazı domates fabrikalarının atıkları, domates posası olarak da onların atıklarını da biz hayvan besini olarak kullandığımız için böyle bir döngü sağlıyoruz. Aynı zamanda temel besi kaynağımız olan sütü ayda 90-100 ton civarında üreterek besin zincirine katkı sağlıyoruz. Sıfırdan başlayacak olan birine teknolojiye ayak uydurmasını ve mutlaka koruyucu hekimlik yaparak ilerlemesini öneririm. Aynı zamanda yani her şeyi sistemli bir şekilde yapmasını öneririm. Ve başında durmasını öneririm. Çiftliğimiz için yeni projelerimiz teknolojiye ayak uydurmak demişken sağım robotu almayı düşünüyoruz. Hayvanların günlük sağım streslerini azaltmak için Aynı zamanda günlük süt verimlerini arttırmak için bir sağım robotu projemiz var. Ayrıca çiftlikte bazı fiziki olarak değişiklikler yapacağım. Bunlar da hayvan refahını sağlamak için, yükseltmek için, sıcaklık stresini azaltmak için yazları çiftliğin çatısını biraz daha yükseltmeyi düşünüyorum. Ben bu mirası dedemden, dedem babamdan, ben de babamdan devraldım. Bunun için de çok memnunum. İyi ki bu mesleği seçmişim, iyi ki bu çiftlikte büyümüşüm. Ben de ileride çocuklarıma, çocuklarımdan da torunlarıma devretmeyi düşünüyorum. Yani en büyük hayalim bu. Her büyük işler, büyük bir çiftlik küçük bir hayalle başlar. Siz de her zaman hayal kurmayı ihmal etmeyin.
Geleceğinizi inşa etme sırası şimdi sizde. Katılım Emeklilik bireysel emeklilik sistemi ile saniyeler içinde bütçenize uygun bir birikim planı oluşturabilirsiniz. Üstelik %30 devlet katkısı sayesinde birikimleriniz çok daha hızlı büyür. Geniş seçenekli faizsiz fonlarımızla birikimlerinizi değerlendirirken emeklilik döneminizde toplu para ya da düzenli maaş almayı tercih edebilirsiniz. Ayrıca faizsiz bireysel emeklilik prensiplerine uygun güvenilir bir hizmetle geleceğinizi bugünden garanti altına alırsınız. Mutlu bir gelecek için katılım emeklilikle şimdi başla.